Zırva mı gerçek mi yapıyoruz? Hazırsanız başlayalım.
Başlayalım.
Günlük minimum iki yüz soru çözmek gerek.
Zırva. Çok büyük zırva bence.
Yani gerçek olduğu durumlar olabilir. <laughs> Yani tam kesin değil ama olsa iyi olur.
Hani herkes için günlük minimum iki yüz bence çok zırva. Matematikten sorular genelde daha az artıyor. O yüzden ya bilmiyorum, bence zırva.
MEB'in ders kitaplarını okumak çok önemlidir.
Doğru.
Doğru. Gerçek.
Kesinlikle doğru. Fende ve özellikle İnkılap'ta bence mutlaka bakılması gerekiyor MEB'in kitaplarına. Çünkü oradaki deneylerden, orada anlattığı olaylardan özellikle örnek soruyor.
Nitelikli bir liseye yerleşemeyen üniversite sınavında da başarılı olamaz.
Zırva.
Zırva.
Zırva. Üniversite sınavına nasıl çalıştığınız çok önemli. Lise sadece daha iyi bir lise hayatı geçirmenizi ve daha iyi bir temelinizin olmasını sağlar ama iyi bir üniversiteyi garantilemez.
Kesinlikle katılıyorum.
Ders programı hazırlamayan öğrenci başarılı olamaz.
Yarı zırva.
Gerçek. Gerçek kimsi. <laughs> Zırvamsı.
Yani tabii ki doğru bir çalışma programıyla çok daha iyi olur ama tabii ki program hazırlamadan da başarılanlar vardır yani. Yoktur diyemeyiz ama hazırlanması gerekiyor bence.
Bence de kesinlikle hazırlanması gerekiyor.
Garanti olsun.
Önünüzü görmeden iyi bir planlama yapamazsınız.
Teşekkür ediyoruz İlayda ve Öykü.
Görüşürüz.
Görüşürüz.